Herkese merhabalar dostlar. Bu videomda da sizlere Bangkok'a geldiğiniz zaman hangi tapınaklara gidebilirsiniz? Bunları ele aldım. Bunlar hakkında sizlere bilgi vermek istedim. O tapınakları şimdi beraber gezelim. 1782 yılında yapımına başlanan ve başlangıçta sadece saray olarak inşa edilen, daha sonrasında birçok bina ve tapınakların eklenmesiyle 218 bin metrekarelik alana kurulmuş olan bu kompleks yapılardan gözünüzü ayıramayacaksınız. Kraliyetin eski sarayı olan bu saray her gün saat 8.30 ila 16.30 saatleri arası ziyarete açıktır. Bu saraya giriş ücreti yabancılar için 400 baht olup burayı ziyaret esnasında sıfır kol elbise veya diz üzeri açık elbise giymeniz yasaktır. Böyle bir durumda ücreti mukabilinde elbise kiralamak zorunda kalabilirsiniz. Bu saraya MRT'nin Sanamchai istasyonundan ulaşım sağlayabilirsiniz. En az 3 ila 4 saatinizi ayırmanız gereken bu sarayı gezerken bazı yerlerde ayakkabınızı çıkartmak zorunda kalacağınızı aklınızdan çıkarmayın. Zümrüt Buda olarak anılan bu tapınak, Tayland'ın en kutsal yeri olarak bilinir. 13. yüzyıldan kalma tek parça yeşil zümrütten yapılma 66 cm yüksekliğinde Buda heykeline sahip olması sebebiyle Taylılar için çok büyük bir öneme sahiptir. Büyük saray içerisinde bulunan bu tapınak için ayrı bir ücret ödemesi yapılmamaktadır. Büyük saraya girmek için verilen ücret bu tapınağı da kapsamaktadır. Dikkat etmeniz gereken konu burada fotoğraf çekimi ve kaydına izin verilmemektedir. Ve diğer tapınaklarda olduğu gibi buraya da ayakkabısız ve açık olmayan kıyafetler ile girmelisiniz. Bangkok'un en eski ve en çok ilgi gören tapınaklardan birisi olan Yatan Buda Tapınağı yani Wat Pho, tarih ve tıp bilimini bir araya getiren önemli masaj ve meditasyon eğitim merkezi olarak bilinen Tayland'ın ilk üniversitesi niteliğindedir. 16. yüzyılda inşa edilen 46 metre uzunluğunda 15 metre yüksekliğinde altın varak kaplı yatan Buda heykeli tapınağın en çok ilgi çeken figürü konumundadır. Grand Palace yani Büyük Saray gezisini tamamladıktan sonra 10 dakika yürüyerek Wat Pho'ya ulaşım sağlayabilirsiniz.
Her gün saat 08.30 ila 17 arası ziyarete açık olan bu tapınağa giriş ücreti yabancılar için 200 baht'tır. Bunun yanında bir tane de küçük su hediye ediyorlar. Diğer tapınaklarda olduğu gibi burada da giyim kuşamınıza dikkat etmeli, ibadet için gelenlere saygı göstermelisiniz. Ayrıca buraya da MRT metro hattının Sanamçay istasyonuna gelerek ulaşım sağlayabilirsiniz. Bangkok'un en önemli dini yapılarından olan Wat Arun Tapınağı, Chao Phraya Nehri kenarında Eyfel Kulesi'ni andıran edasıyla en çok turist çeken yapılar arasındadır. Tepeden tırnağa renkli kesme çinileriyle oldukça özenli bir mimariye sahip olan bu tapınağı her gün 08 ila 18 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Büyük Saray veya Yatan Buda'yı ziyaret ettikten sonra başka bir ulaşım aracı kullanmadan 4 baht gibi cüzi bir ücret karşılığında botla karşı kıyıda bulunan Wat Arun Tapınağı'na erişim sağlayabilirsiniz. Yerli halkına ücretsiz olan bu tapınağa 50 baht karşılığında giriş yapabilirsiniz. En az 1 veya 2 saat ayırmanız gereken bu tapınağa Sanamchai veya Itsaraphap MRT istasyonunu kullanarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu tapınağa feribotlarla da ulaşım sağlayabilirsiniz. Tayland'ın değerli hazinesi 5 ton saf altından yapılmış olan altın Buda heykeli dünyanın en büyük altın Buda heykeli olarak bilinmektedir. Heykel Bangkok'ta bir tapınağa taşınmış. Bu tapınak 1931 yılında kullanılmaz hale geldiği için kapatılmış. 1955 yılında heykel taşınırken yanlışlıkla düşürülmüş, üstündeki sıva çatlayınca gerçek heykel olduğu ortaya çıkmıştır. Yani tesadüfen bu heykelin altından olduğu ortaya çıkmıştır. Heykel müze olarak kullanılan bu tapınağın 4. katında yer almaktadır. Bangkok'un Chinatown bölgesinde yer alan bu tapınağı ziyaret etmek için 08 ila 18 saatleri arasında kadar vaktiniz bulunuyor. Bu tapınağa ulaşmak için Hua Lamphong MRT istasyonuna gelerek 5 dakika yürümeniz yeterli olacaktır. Yabancılar için 40 baht giriş ücreti bulunan bu tapınak için diğer tapınaklarda olduğu gibi giyim kuşamınıza dikkat etmeniz gerekiyor.
Altın Dağı Tapınağı olarak da bilinen bu tapınak, yapay olarak inşa edilmiş 80 metre yüksekliğindeki bir tepenin başına inşa edilmiştir. Özellikle Kasım ayında Tayland'ın günahlardan arınma günü olarak bilinen Loy Krathong gününde popüler bir simge yapısıdır. Tayland dili Sa ve Ket, ruh ve saç anlamına gelir. Bu yüzden hem fiziksel hem ruhsal olarak bir temizlik mekanı anlamına gelen bu tapınağa çıkmak için 320 basamaklı bir yokuşu kat etmeniz gerekecektir. Bangkok'un Ban Bat bölgesinde bulunan bu tapınağa Samyot MRT istasyonundan sonra 15 dakika yürüyerek ulaşabilirsiniz. Her gün 08 ila 18 saatleri arası ziyaret edebileceğiniz bu tapınağa 50 baht ücret ödeyerek giriş yapabilirsiniz. Mermer Tapınağı olarak da adlandırılan bu tapınak İtalyan mermerinden yapılmıştır. Ancak Tayland oyma işçiliği ve Tayland sanatı ile dekore edilmiştir. 1911 yılında yapımı tamamlanan bu tapınakta 14 ana Buda heykeli ve tapınağın ana koridorunda farklı yollarla toplanıp tapınağa getirilen 52 adet Buda heykeli bulunmaktadır. Giriş ücreti 60 baht olan bu tapınağa her gün 08 ila 18 saatleri arasında ziyarette bulunabilirsiniz. Dusit bölgesinde bulunan bu tapınağa ulaşım olarak özel araç veya taksi kullanmanız gerekmektedir. Giyim kuşamınıza dikkat etmeyi de unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Allah'a emanet olun.